Alenen ve apaçık Allah-u Teala inkar edilinceye kadar Mehdi gelmez diyor Peygamberimiz. Kitab-ı Burhan fi alametil Mehdi'l ahir zamanda bak. Alenen ve apaçık, yani ateizm gelişmeden Mehdi gelmez diyor. Şu an olanlar o. Bak birçok dindar aile söyleyemiyor, çocuklarının büyük bölümü ateist oldular. Hatta geçen Diyanet İşleri Başkanı çekindi. Ne ateizmi ne deizmi falan dedi ama olmaz olur mu? Bütün Avrupa'da çığ gibi yayılıyor ateizm. Kiliseler yüzer yüzer kapanıyor. Sinagoglar yüzer yüzer kapanıyor. Bu doğru. Bir gerçek. E dindar ailelerin çocuklarına bir bakın, gelenekçi ailelerin çocukları ne hale gelmişler. Hangisi namaz kılıyor, hangisi Allah'a inanıyor bir baksınlar. Çok nadirdir. Ülkücü gençlik maşallah milliyetçilikten de kaynaklanan damarla güçlü ve dirayetlidir. Ama mesela bak Saadet Partisi'nin bile halini görüyorsunuz. Oraya A harfi var. Komünistlerin kullandığı A harfiyle yazmışlar. Gördünüz. Ya partiye çok acayip adamlar almaya başladılar. Yani ve birçoğunun çocuğu dinsiz, ateist. Zannettikleri gibi olmuyor. Yani inkar etmekle kapanacak bir şey değil bu. Birden etrafı sarar bu. Yani e, görmezden gelmek değil, Darwinizmi yasaklayıp bu ateizmin yayılmasını durdurmak gerekiyor. Devlet eliyle Darwinist propaganda yapıldığı müddetçe ateizm gelişir. Çünkü Darwinizm ne diyor? Allah yok, tesadüfen oldunuz diyor. E sen bunu devlet eliyle yapıyorsun. Tarih, coğrafya, efendim, felsefe, psikoloji, strüktür, hemen hemen her derste evrim teorisini anlatıyorsun. Allah'ı inkar ediyorsun, söylüyorsun. Tesadüfen olduk diyorsun. Allah'ın yarattığını söyleyen bir cümleye tahammülün yok. Diyor ki bak, bazı kimseler de bir yaratıcıyı öne sürerler ve bir yaratıcının kainatı yarattığını söylerler diyor. Bunu da kaldırırlar. Böyle bir sistemde ateizm gelişir tabii ki. Yok demenin değişmez. Yok ya Allah Allah, yüzer yüzer niye kiliseler kapanıyor peki? Avrupa'da yapılan anketler var. on yıl önce Allah'a inanma oranı mesela yüzde yetmiş iken şu an yüzde otuz. E demek ki ateizm gelişiyor ve süratle gelişiyor. Çok büyük bir süratle. E kiliselerde yüzer yüzer kapandığına göre e neyi anlamazdan geliyorsunuz? Darwinist eğitimin derhal durdurulması lazım.